Genel olarak work and travel böyle. Peki e, Work and Travel'ın
Katılım şartları, koşulları neler? Onlara bakalım. Önce öğretim... <clears throat> Burayı keseceğiz, açacağız artık. Baştan başlayalım.
hem de
Ee, bu süreç nasıl işliyor onlara bakarız. Çok uzattım. Başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Work and Travel hakkında genel bir bilgilendirme yapıp e, bu süreçte ben neler yaptım onlardan bahsedeceğim. E, ben üç ay önce Amerika'ya geldim Work and Travel'da. O zaman yavaştan başlayalım. E, Work and Travel, Work and Travel. Ulan nedir bu Work and Travel? Work and Travel aslında öğrencilerin çalışma ve oturma imkanı bulabildiği bir program. Mayıs ayının ortasında başlıyor, Ekim ayının başına kadar bize çalışma imkanı sunabilen bir program bu. İşte öğrencilerin okul durumları vesaire gibi durumlardan öğrenciler kendileri belirliyor aslında ne kadar süre kalacaklarını burada o süre zarfında. yüz on dokuz günü aşmayacak şekilde, yani yaklaşık dört ay çalışma hakkımız, bir ayda travel hakkımız oluyor bu süreç zarfında. Work and Travel genel olarak böyle. Peki Work and Travel'a katılmak için ne yapmam gerekiyor? Yani aslında katılım şartları neler? Yani nasıl katılabilirim? Bunları değinir, değinelim. Work and Travel için öncelikle bir e, okulda okuyor olmamız gerekiyor aktif bir şekilde. Bunun dışında on sekiz yirmi yedi yaş aralığında olmamız gerekiyor. Ve dörtlük sistemde puanımızın iki ve üzeri olması gerekiyor. E, yüzlük sistemde de altmış ve üzeri olması gerekiyor not ortalamamızın. Bu bizim için çok önemli çünkü e, aslında benim e, vizeden geçmem not ortalamamın yüksek olmasından dolayı daha kolay oldu. Yani daha kolay geçtim diğer kişilere göre. Onu da değinirim ileride. Ee, hatta şimdi değinelim ya. Şöyle oldu, vize görüşmesine gittim. Ee, tabii vize görüşmesinde şöyle oluyor. Ee, işte sorular soruyorlar falan. Bu arada not ortalamanızı da bakıyorlar. Transkribinizi de alıyorlar. Hani notunuz ne kadar yüksekse o kadar e, onay alma imkanınız yüksek oluyor. Benim üç ellilerde falan notum. Kolay geçtim o yüzden. O kadar zorlanmadım. Birkaç soru sordular. Tamam dediler. Ee, böyle bir de İngilizce bilmek gerekiyor. Yani İngilizce derdinizi anlatabilseniz, su da geldi bu arada. İngilizce'de derdini anlata-, derdinizi anlatabilseniz aslında yeter. Çünkü benim çok fazla İngilizcem yoktu ama e, buraya geldikten sonra İngilizce gerçekten önemli oluyor. Hani anlaşabilmek, burada sosyal bir hayat kurabilmek için. Onun dışında e, vizede rahat olursanız eğer geçebileceğinize inanıyorum aslında.
Onun dışında ne var bakalım bir? Heh, başvuru tarihleri ne zaman? Başvuru tarihleri Ağustos ayında başlıyor. E, Mart'ın on beşine kadar sürüyor ama benim tavsiyem eğer, e, Work and Travel yapmak istiyorsanız bir danışman şirketi bulduğunuzda, e, Ağustos'tan, e, Aralık'a kadar bu süre zarfında başvurmanız. Çünkü kontenjanlar dolmaya başlıyor. Bu süre zarfında başvurursanız daha kolay, e, şekilde yer bulabilirsiniz. Bunun, e, yukarısında olursa, yani Aralık, Aralık ayına, Ocak ayına geçtikten sonra yer bulmanız biraz daha zor oluyor. Çünkü kontenjanlar dolu oluyor. Şansınız artık başka birisi çıkarsa onun yerine girebilirsiniz o süre zarfında. Ee, böyle bir zaman var. Bir de katılım ücreti ne kadar? O da önemli. Şimdi, e, benim başvurduğum zamanlar iki bin yirmi bir yılında başvurdum ben. E, iki bin yedi yüz ile üç bin yüz dolar arasında bir fiyat vardı danışman şirkete vermem gereken. Ben iki bin dokuz yüz elli dolar verdim. Bunun dışında, e, vize ücreti var yüz altmış dolar. Bir de SEVIS ücreti dediğimiz bir ücret var. Bu da Amerika'da gerekli resmi çalışma evrak geldikten sonra öğrenci, e, takip sistemi için kayıt, e, oluyor. E, bu. Bu da otuz beş dolar. Yani toplamda iki yüz dolar falan da bu ediyor. iki, iki bin dokuz yüz elli orada, iki yüz de burada, üç bin yüz elli dolar şu anda da cebin, cebimden giden para oldu. Bunun dışında pasaport ücreti var. Bu pasaportumuzu çıkartmamız gerekiyor. Zaten yirmi beş yaş altı için öğrencilere ücretsiz pasaport veriliyor. Yani sadece defter parasını vererek pasaport alıyoruz. Har-, e, e, harçsız bir şekilde pasaport alma imkanımız var. Ben iki bin yirmi birde yüz seksen T L aldım. iki bin yirmi iki yılında bu yılda iki yüz yirmi beş T L olacak. Ee, sanırım. Bir de bu vardı. Onun dışında bir de, e, şey vardı. Uçak bileti vardı. Aynen, uçak bileti vardı. Ben uçak biletimi altı yüz dolar civarında bir paraya aldım. Ee, aslında tavsiye edilen fiyat, yani tavsiye edilen değil de aralık genelde altı yüz ile bin dolar arasında değişiyor. İşte Amerika'dan hangi eyalete gideceğinize göre, ne zaman biletinizi aldığınıza göre bu ta-, bu süre değişiyor. Ee, ben altı yüz civarında bir fiyatı aldım git gel. Ne oldu? üç bin yüz elli idi. altı yüz daha eklendi, üç bin yedi yüz elli oldu. üç bin yedi yüz elli böyle cebimden giden bir para oldu. Bunun dışında bir de cep harçlığı çok önemli. Çünkü Amerika'ya geldiğinizde iki hafta, belki üç hafta, belki de dört hafta boyunca para alamayacaksınız. Paycheck'lerinizi alamayacaksınız. Çünkü bu süre zarfında, e, yani alamayacaksınız yani. Bu süre zarfında kendiniz, kendi hayatınızı idame ettirmeniz gerekiyor. Ben yanımda bin dolarla gelmiştim. Yani yaklaşık benim work and travel masraflarım baştan sona dört buçuk beş bin arasında bir fiyata mal oldu.
Ee, ve bu bin doların hepsini harcamadım aslında. Yani çok cüzi bir rakamın, rakamını harcadım. Belki de yani cebimden üç yüz dolar falan çıkmıştır. Emin değilim. Çünkü e, şöyle bir avantajım vardı. Benim geldiğim yerde sabah ve öğle yemekleri ücretsizdi ve e, kaldığım yerin ücretini paycheck'imden kesiyorlardı. Yani e, parayı alacağım zaman aslında paycheck'imden çek-, çekilmiş olacaktı. O yüzden cebimden buraya geldiğimden beri hiç para vermedim. Çamaşır yıkaması, kurutması da burada ücretsiz çünkü housekeeper'lık yapıyorum burada olduğum için. O yüzden bunlara da para vermedim. Bu yüzden biraz daha şanslıydım. Parayı çok harcamadım. Sadece e, yeme içme, gezme, tozma da harcadım. Onun dışında pek para harcamadım burada. O bir ilk aylar. Öyle bir gelişme oldu. Yani yaklaşık olarak Work and Travel sürecinde cebinizden çıkacak para arkadaşlar yaklaşık dört buçuk beş arasında bir şey olur. Her şey dahil. Ee, onun dışında adım adım ne yapmamız gerekiyor bundan bahsedelim. Ben Work and Travel seçtiğimde, yani düşündüğümde önce bir danışmanlık şirketlerini araştırdım. Hani hangisiyle iş yapayım gibisinden şöyle bir baktım. Sonra bir tane danışmanlık şirketi buldum. Ondan sonra işte ön kayıt ücreti ödedim beş yüz dolar. Sonra beş çarpı beş boyutunda bir, e, fotoğraf çıkardım böyle. Biyometrik fotoğraf. Ondan sonra pasaportum zaten olacaktı. Onun işte, e, fotokopisini falan çektim. Sonra, e, öğrenci, İngilizce öğrenci transkribimle, e, öğrenci belgemi çıkarttım. Bunları yaptım. İlk aş-, ilk aşamada bunlar oldu. Bunlar geçtikten sonra, e, seçenekler geliyor. Yani iş yerleştirme süreci oluyor. Bu süreçte önüme bir sürü iş geldi. Kendi tercihim ve, e, İngilizce yeterliliğime göre bu işlerden bir tanesini seçtim. Hatta ilk buraya gelirken ben groundskeeper olarak gelmek istiyordum. E, saha görevlisi burada. Ama İngilizcem pek yeterli değildi. O yüzden housekeeper olarak çağırdılar beni. Tamam dedim, housekeeper olarak geldim. Şu anda memnunum aslında. Yani, e, güzel bir deneyim oluyor. Bir de adaya geldim ben. Orası hoşuma gidiyor. Böyle sakin, sessiz bir yer. Onun dışında orada o iş seçme sürecimiz olduktan sonra, e, A B D'deki sponsorumuzla görüşme aşamasına giriyoruz. Bu sürede Skype üzerinden yaklaşık beş dakikalık bir konuşmayla bu oluyor. beş dakikalık bir konuşma oldu. Ben, e, A B D'deki sponsorumla konuşurken çok heyecan yaptım. Ebele hübele yaptım kaldım. <laughs> Yani çok iyi İngilizcem yoktu. Bir de hani yabancı birisiyle konuşuyorum. Bir de heyecan yaptım şimdi. Hani buraya geleceğim falan filan. O yüzden hiç konuşamadım neredeyse. Böyle hebele hübele yapıp kaldım bir şekilde. Sonra, e, işverenimle konuşma sürecim olacaktı. Aradan iki hafta mı geçti? Üç hafta mı? Bir şeyler geçti böyle. Bir aya yakın bir şey geçti. Sonra sp-, e, işverenimle konuştum. Bu sefer biraz daha çalıştım. Biraz daha heyecanımı yendim. İşverenimle güzel bir şekilde konuşmaya başladım. Konuştum böyle. İşte derdimi anlattım. İşte, e, gelmek istiyorum, ben yaparım falan filan bir şeyler dedim böyle. Sonra o da kabul etti.
Sonra bu olay olduktan sonra job offer dediği bir iş sözleşmesi oluyor. E, ve iş sözleşmesini gönderdi bana. Bu iş sözleşmesi geldikten sonra işe tam olarak, kesin olarak alındın denilemiyor. Yani büyük bir ihtimalle işe girmiş oluyorsun. Ama ufak bir ihtimalle de bazen A B D'deki sponsorun, bazen de işverenin iş değişikliği veya iş iptaliyle işiniz iptal olabilir veya değişebilir. Ama e, büyük bir ihtimalle iş sözleşmesini aldıysanız o işe girersiniz. Böyle oluyor. Onun dışında neler vardı? Şöyle bir defterden bakayım. Unutmamak için yazdım. Aynen. Bir de iş sözleşmemiz geldikten sonraki en önemli belge olan D S iki bin on dokuz belgemiz, e, yaklaşık olarak iki üç, iki sekiz hafta arasında bize gönderiliyor. Bu bizim için çok önemli bir belge. C bir belgesi olarak da geçiyor, C bir olarak da geçiyor. E, bu belgeyi de aldıktan sonra zaten süreç başlıyor. Aslında o belgeyi de aldıktan sonra vize görüşmesine gidiyoruz. Ben vize görüşmemden bahsedeyim sizlere biraz da. İstanbul oldu benim vize görüşmem. İstanbul'da ilk defa gidiyorum bu arada. O zamanlar ilk defa gidiyordum. Gittim İstanbul'a, heyecan da var tabii, işte vizeye gireceğim falan, nasıl olacak nasıl olacak falan derken saat dokuz buçukta mıydı, onda mıydı neydi benim vize görüşmem, sabah o civarlardaydı. Gittim konsolosluğun oraya, bekliyorum işte içeri alsınlar diye. İçeri girdik, böyle aramadan taramadan geçiyor. Heyecan yapmaya başladım ben o, o sıra tabii. Bir sürü insan var önümde. İlk gittik bir parmak, e, parmağımızı falan okuttuk böyle bir ekranda. Sonra belgeleri teslim ettik. Sonra yanında da e, dört tane gişe vardı. dört beş tane gişe vardı. Sırayla çağırıyorlardı artık. Hangisi boşalırsa oraya gidiyordun. E, üçüncü gişede bir tane kadın vardı. Biraz sertti böyle. Genelde red veriyor gibi gördüm ben orayı. Çünkü e, pasaportunuz veriliyorsa eğer elinize, o zaman red yemişsiniz demek öyle. Yani geçmiş olsun. Pasaportunuz onlarda kalıyorsa o zaman vizeden geçmiş oluyorsunuz. Kimisi pasaportuyla geri dönüyordu, böyle heyecan yapmaya başladım. Hani İngilizcem de yok, ne yapacağım, ne edeceğim gibisinden falan derken bir tane böyle e, kadın vardı. Gerçekten kolay veriyordu. <laughs> Ona gelirim diye çok dua ettim. Ona geldim. Gittim kadınla konuştum. İşte e, bana bölümümü sordu. Ben heyecan yaptım, okulumun adını söyledim. <laughs> Ondan sonra anladım, bölümümü söyledim. Not ortalamamı sordu. İşte benim not ortalamam üç elli olduğundan fazla soru da sormadı. Bunun avantajı aslında. Not ortalamamı sordu, söyledim. Ondan sonra abi burada ne yapacağım, ne yapacağımı sordu. Yani buraya gideceksin, nerede çalışacaksın, çalışacağın şirketin adı ne, ne olarak çalışacaksın, bunları sordu. Bunları söyledim. Ondan sonra işte ee, bu kadar ya. Başka bir şey sormadı, aynen bu kadar sordu. Ondan sonra tebrik ettiğini söyledi ve ee, vizem onaylandı. O süre çok güzeldi. Zaten pasaport onlarda kalıyor. Vize işlemleri onaylandıktan sonra pasaportun size, size tekrar geri geliyor zaten posta yoluyla. Böyle bir süreç oldu. Baştan sona Work and Travel maceram böyle oldu. Saat e, geliyor. Bir yirmi dakika sonra işe gideceğim ben de. Genel olarak böyle. Aklınıza takılan bir şey olursa arkadaşlar sorabilirsiniz. E, yorumlardan e, cevaplamaya çalışırım. O zaman iyi bakın kendinize. Görüşürüz. Bay bay.